Şu anda Pendik Marina'daki fuardayız. Biz Dream House firmasıyız. Kocaeli Başiskele'de fabrikamız var. Orada üretimlerimizi yapıyoruz. Fuara özel birkaç tane karavan getirdik. Şu andaki karavanlarımızda en büyük özelliğimiz şu dodik sistemi. Komple bütün çalışıyor. Arkasında tamponuyla beraber artı camlarımızın tamamını pistonlu yaptık biz. Bu fuar için yaptık şu anda. Ee, full donanım getirdik karavanlarımızı. İçerisinde güneş enerji sistemi, webesten, e, yan basamaklar, tuvalet, artı buzdolabı e, full olarak getirdik. E, yüz on binden başlayan fiyatlarla satıyoruz. Full donanımlarımız da yüz altmış bin liraya kadar çıkıyor. İçeride kullandığımız ahşap grubunun tamamı su kontrası kavak. İki tip kullanıyoruz onda. İsterseniz bakalım. Bu karavandaki e, mobilya grubu özellikle ahşap dokusunu göstermek için lam kaplamadık. Özel bir e, yüzey yaptırdık. Bunun lam kaplamalı modelleri de var. Bununla ilgili bu arada fiyat farkı da almıyoruz. Tüm cam...
Ben ilk defa Çorlu Fuarı'nda görmüştüm.
Evet.
Bayağı bir değişmiş ve toparlanmış yani hani.
Çok, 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 çok değiştirdik.
Evet.
Gerçekten çok değiştirdik. E, tüm camlarımızda sineklik ve perdelik mevcut. Şu anda kullandığımız ürünler, şimdi kimse hani kendi malına kötü demez ama gerçekten en iyisini kullanmaya çalıştık. Koltuk döşemelerine varıncaya kadar hepsi gerçekten çok farklı. Artı bu karavanda bir e, özel durum daha var. Normalde karavanların e, şasi ve kasa üstüne sadece e, bir ahşap kaplama koyuyorlar. İşte ya su kontrası ya M D F. Biz artık su kontrasının altına bir de ince saç atıyoruz. Kasayla ahşap arasında bir de ince saçımız var. Yani altı da korumaya alacak şekilde bir dizayn yaptık. Ee, bu da gerçekten karavanın ömrünü çok fazlasıyla arttıran bir şey oldu. Herkes çok beğendi.
Bir de dış boyadan bahsedelim mi tasarımdan?
Dış tasarımlarımızda biz bunu çok soruyorlar sticker mı diye. Biz sticker kullanmıyoruz. U V baskı yaptırıyoruz. Ke-, kendi görsel e, panomuz var. O panodan arkadaşlarımız istediğini seçiyor. Bunu U V'ciye gönderiyoruz. U V baskı yaptırtıyoruz. Artı üzerine bir de naylon kaplama yaptırtıyoruz. Sadece U V ile de bırakmıyoruz. Bir de onun koruma kaplamasını da yaptırıyoruz. Bu arabaların boyasını çizmesini engelleyen kaplamalardan yaptırıyoruz. Ee, hem ömrünü çok uzatıyor hem daha dayanıklı oluyor. Böyle bir iki sene sonra soldu, işte kalktı gibi bir durum ortaya çıkmıyor. Ee, Dedim ya, yani yapabileceğimiz her şeyin en iyisini koymaya çalışıyoruz. Devamlı da geliştiriyoruz zaten. Ama şu anda herhalde bunun üzerine daha fazla koyacak bir şeyimiz de kalmadı açıkçası.
Peki üretim yeri nerede? İnsanlar nereden görebilecek karavanlarınızı?
Ee, Kocaeli Başiskele'de bizim fabrikamız. Ortalama bin iki yüz metrekarelik kapalı bir alanda üretim yapıyoruz. Ee, yirmi üç kişilik bir ekibiz biz. yirmi üç tane arkadaşımız çalışıyor. Ee, internet sitemizden e, görebilirler, Instagram'dan da görebilirler. Dream House Karavan diye Instagram'dan da görebilirler. Ee, ya Kocaeli, Başiskele herkesi de bekleriz. Çayımız, çorbamız her daim var. Masamız zengindir. Kimseden de çay parası almıyoruz bu arada.
Sağ olun, iyi fuarlar.
Çok sağ ol.
Şöyle göstereyim de dış tasarımları gerçekten ilgi çekici.